Esselamu Aleyküm kıymetli Müslümanlar. İnsanlığın ikinci babası olan Nuh Aleyhisselam evlatlarına yani bizlere dört vasiyette bulunmuştur. Ve demiştir ki, evlatlarım size dört vasiyetim vardır. Bunların ikisine sarılın, ikisinden sakının. Birincisi, La ilahe illallah zikrine sarılın. Efendimiz buyurdu ki, mizanda sevap bakımından en ağır gelen zikir La ilahe illallah zikridir. İkincisi, Subhanallahi ve bihamdihi zikrine sarılın. Bu zikir meleklerin zikridir. Efendimiz güneş doğarken ve güneş batarken bu zikri yüz defa okuyan kimsenin günahları affedilir, rızkı genişler demiştir. Üçüncüsü, gavurluktan sakının. Allah'ın emirlerini inkar etmek gavurluktur. Müslümanlarla, dini konularla alay etmek de gavurluktur. Dördüncüsü, kibirden sakının. Aman ha kibirli olmayın. Ashab-ı kiram Resul-i Ekrem Efendimiz'e güzel bir elbise giymek, güzel bağ ve bahçelerde oturmak kibir midir diye sordular. Efendimiz, hayır, bunların hiçbiri kibir değildir. Kibirli kimseler fakirlerin selamını almazlar. Düşkünleri sevmezler. Yanlış yaptıklarını söylesen kendilerini düzeltmezler. Mutlaka benim dediğim olacaktır derler. İşte kibirli kimseler bunlardır. Rabbim bizleri bu iki güzel zikre sarılmayı nasip eylesin ve bu iki kötü ahlaktan bizleri muhafaza eylesin. Selam ve dua ile.